Merhaba arkadaşlar. Bu videoda psikolojinin temel süreçleri ünitesinin duyumun özellikleri ve temel duyum bilgileri, alışma ve duyarlılaşma, algılama, algıyı etkileyen faktörler konularını anlatacağım. Duyumla ilgili temel kavramlara bakalım. Organizmanın içinden veya dış çevreden gelerek organizmayı harekete geçiren her türlü etkiye uyarıcı denir. Organizmanın içerisinden gelen uyarıcılar açlık, susuzluk, yorgunluk gibi uyarıcılardır. Dış çevreden gelen uyarıcılar ise ses, koku gibi uyarıcılardır. Uyarıcıların duyu organlarını ya da sinirleri etkilemesiyle uyarım meydana gelir. Duyu organlarının uyarıcılardan aldığı enerjiyi sinirler aracılığıyla beyne ulaştırmasına duyum denir. Örneğin gülün kokusu bir uyarıcıdır. Bu kokunun burun tarafından alınması duyumdur. Bir uyarıcının duyumu gerçekleştirebilmesi için bazı koşullar gereklidir. Bu koşullar şunlardır. Öncelikle bir uyarıcı olacak. Uyarıcıyı alacak duyu organlarının sağlam ve yeterli olması gerekir. Uyarıcıyı beyne iletecek duyum sinirleri ve sağlıklı bir beyin gereklidir. Uyarıcının iletilebileceği ortamın uygun olması gereklidir. Bunların yanı sıra uyarıcıların uyarımı oluşturabilmesi için duysal eşik sınırlarının içinde olması gerekir. Bir organizmanın bir uyarıcıyı fark etmeye başladığı noktaya duysal eşik denir. Duysal eşik alt ve üst eşik olmak üzere ikiye ayrılır. Alt eşik bir duysal sistemi harekete geçirmek için gereken en düşük fiziksel enerjidir. Üst eşik ise bir duysal sistemi harekete geçirmek için gereken en yüksek fiziksel enerjidir. Örneğin frekansı yirmiden az olan titreşimlerle frekansı yirmi birden fazla olan titreşimler duyulmaz. İnsanda işitme için yirmi frekans alt eşik, yirmi bin frekans ise üst eşik sınırıdır. Her duyu organının alt ve üst eşik sınırları vardır. Ee, mesela insan gözü dört yüz yedi yüz milimikron arası ışınları görür. Bu nedenle mor ötesi, kızılötesi ışınlar görülmez. Duysal eşik sınırları insandan insana değişebildiği gibi hayvanlar arasında da çeşitlilik gösterir. Ee, mesela bir kurbağa sinek vızıltısını çok rahat duyabilirken yanında patlayan silah sesini duyamaz. Fark eşiği ise aynı cinsten iki uyarıcının birbirinden ayırt edilebilmesi için gereken en küçük şiddet değişikliğine denir. Fark eşiği uyarıcının başlangıçtaki şiddetine bağlı olarak değişir. Yani fark eşiğinin sabit bir değeri yoktur.
Fark eşiği ancak fark edilebilir farklar olarak da tanımlanabilir. Mesela sınıftaki hava sıcaklığı yirmi dereceden yirmi bir dereceye yükselse bu değişiklik bir insan tarafından fark edilmeyecektir. Çünkü gerekli en az değişim miktarını göstermemiştir. Fakat sıcaklık yirmi dört yirmi beş dereceye kadar yükselse bu değişim fark edilebilecek düzeydedir. Çünkü farklılaşma eşiğini geçmiştir. Yani gerekli olan değişim miktarını sağlayabilmiştir. Organizma hem kendisi hem de çevresini duyu organları aracılığıyla tanır. Dış çevreden gelen uyarıcıların fark edilmesini sağlayan organa duyu organı denir. Görme duyumu ve algısı. Görme duyu organı gözdür, uyarıcısı ışıktır. Alıcıları A tabakadaki koni ve çubukçuklardır. Işık dalgalarının organizmaya etki etmesi uyarımdır. Gözü etkileyerek görmemizi sağlaması duyumdur. Onun ne olduğunu, nereden geldiğini fark etmemiz algıdır. İşitme duyumu ve algısı. İşitme duyu organı kulaktır, uyarıcısı sestir. Sesin kulak aracılığıyla sinir sistemleri yardımıyla iç kulağa ve beyne iletilmesi duyumdur. Ne sesi olduğunu fark etmemiz ise algıdır. Tatma duyumu ve algısı. Tatma duyumu organı dildir. Uyarıcısı tükrükte eriyebilen ve sıvı halde olan her türlü maddedir. Ağza alınan maddeler sıvılaşarak dil üzerindeki çukurlara girerek buradaki tat etkilerine duyarlı hücreleri uyarır. Bu uyarımlar beyne iletildiğinde tat duyumu meydana gelir. Yediğimiz şeyin lezzet duyumu sonunda nasıl olduğunu fark etmemiz ise algıdır. Deneyler dört türlü tat olduğunu göstermiştir. Bunlar acı, tatlı, tuzlu ve ekşidir. Diğer tatlar ise bu tatların birbiriyle karışması sonucu oluşmuştur. Tat duyumu ile koku duyumu arasında sıkı bir ilişki vardır. Koklama duyumu ve algısı. Koklama duyusu organı burundur. Koklama uyarıcısı hava içindeki gaz haline gelmiş kimyasal maddelerdir. Duyumlar sadece görme, işitme, tat alma ve koklama duyumlarından ibaret değildir. Organizmanın durumu hakkında bilgi veren kas, hareket, hal ve denge duyumları da vardır. Mesela denge duyumu vücudun dengede durmasından sorumludur. Bu duyum iç kulakta başlar. İç kulaktaki kesecikler ve yarım daire kanallarında bulunan kirpiksi tüyler vücut hareketleriyle birlikte hareket eder. İşitme sinirlerini kullanarak vücudun dengesi konusunda beyinciye bilgi verir. Kas ve hareket duyumu el ve ayakların pozisyonunu ve vücudun duruşunu bildirir. Bu duyum kaslarla iskeletin bağlantı noktalarındaki alıcı sinir hücreleriyle ortaya çıkar. Gözler kapalı olsa da ayakta olduğumuzu bilmek kas ve hareket duyumuna örnektir.
Hal duyumu iç organların durumu hakkında bilgi veren duyumdur. Tokluk, açlık, uykusuzluk, yorgunluk, hastalık hal duyumuna örnektir. Hal duyumunun nasıl oluştuğu hakkında kesin bir bilgi yoktur. Uyarılmanın davranışlara etkisi. Organizmanın uyumlu durumunu değişen koşullara karşı koruma eğilimine dengeleme, homeostasis denir. Organizma aşırı ya da yetersiz uyarılma sonucu ortaya çıkan dengesizlik durumunu otomatik olarak ortadan kaldırır ve bu şekilde varlığını sürdürür. Örneğin organizma sıcak havalarda terleyerek, soğuk havalarda titreyerek, heyecan sırasında artan kalp atış hızını yavaşlatarak uyumlu durumunu korumaya çalışır. Aşırı uyarılma, dış ya da iç uyarıcının organizmayı normal şiddet ve sürenin üzerinde etkilemesidir. Uzun süreli açlık, şiddetli baş ağrısı, çok soğuk havalar, gürültü, hava kirliliği ve trafik aşırı uyarılmaya sebep olur. Aşırı uyarılma halinde birey gergin olur. Ee, bu nedenle aşırı uyarılma uzun süreli olursa organizmada bir takım fiziksel ve ruhsal sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Mesela uzun süre yoğun çalışmak, hava kirliliği, aşırı gürültülü ortamda bulunma, iş yaşamındaki zorluklar, büyük kentlerin trafik karmaşası, bireyin bir yakınını kaybetmesi gibi durumlar bireyde gerginliğe yol açar. Yetersiz uyarılma ise organizmanın normalin altında uyarılmasıdır. Bir fabrikada her gün aynı işi yapmak, bir deniz altında çalışmak yetersiz uyarılmaya yol açar. Kişinin yaşamını normal şekilde sürdürebilmesi için yeterli kadar uyarım almak zorundadır. Aksi halde bir takım fiziksel ve ruhsal sorunlar ortaya çıkar. Mesela emekliye ayrılan kişilerde günlerce gemilerde kalan tayfalarda uzun süre hapis ve hücre cezalarında yetersiz uyarılma ortaya çıkabilmektedir. Aşırı ve yetersiz uyarılma uzun süre devam ederse organizmanın uyumlu durumu bir süre sonra bozulur. Organizmada yorgunluk, huzursuzluk ve gerilim artar. Örneğin soğuk havada titreyerek dengeyi sağlayan organizma aşırı soğukta uzun süre kalırsa kan dolaşımını sağlayamaz ve organizmanın hayatı tehlikeye girer. Aşırı ya da yetersiz uyarılmanın sadece fizyolojik değil, psikolojik etkileri de vardır. Uzun süre aşırı uyarılmaya maruz kalan ya da yetersiz uyarılan insanlarda geçici de olsa algılama bozuklukları, sanrılar, davranış bozuklukları ve zihinsel işlevlerde gerileme görülür. Alışma ve duyarlılaşma kavramlarına bakalım. Alışma şiddetinde ve özelliğinde bir değişiklik olmadığı halde uyarıcının etkisinin bir süre sonra azalması ve kaybolmasıdır. Örneğin ele sürülen kremin kokusu, takılan bir kolyenin ağırlığı, dışarıdan gelen trafik gürültüsü bir süre sonra fark edilmez.
Duyu organlarımız da çevreye uyum sağlar. Buna duyusal uyum adını veriyoruz. Duyusal uyum zorlanan duyu organlarının kendini ayarlaması ve duyum sürecini yeniden başlatmasıdır. Parlak bir gün ışığında karanlık bir yere gidildiğinde önceleri çok az şey görülür. Bu sırada duyusal alıcılarda uyum süreci başlar. Bir süre sonra göz karanlığa uyum sağlar ve ortam görülmeye başlanır. Alışma bir uyarıcının tekrarlanması sonucu ortaya çıkar. Duyu organlarının aynı şiddet seviyesini koruyan bir uyarıcıya sürekli maruz kalması sonucu bu uyarıcının ilk etkisini giderek kaybetmesidir ve bu uyarıcıya karşı tepkinin giderek zayıflamasıdır. Mesela uyuduğumuzda odadaki saatin tik tak sesini bir süre sonra duymamamız sese alıştığımız anlamına geliyor. Parfüm sıktığımız zaman da ilk sıktığımızda kokusunu alırız. Daha sonrasında kokuyu almamaya başlarız. Bu da aynı şekilde alışmaya örnek olarak verilebilir. Alışmanın psikolojik boyutu ise duyarsızlaşmadır. Duyarsızlaşma sık karşılaşılan uyarıcıya gösterilen duygusal tepkinin azalmasıdır. Bireyin aşırı üzüntü, acı ve sevinç gibi iç uyarıcılarla sürekli karşılaşması sonucunda önceleri gösterdiği duygusal davranışın zayıflaması durumudur. Birey bu uyarıcılara eskisi gibi tepki vermez veya tepkisi çok az olur. Mesela sürekli azarlanan bir çocuğun bir süre sonra bu azardan etkilenmemesi. Burada e, mesela tıp fakültesinde okuyan bir öğrenci ilk kez bir ameliyatı izlerken kan görmekten etkilenir. Daha sonrasında deneyimi arttıkça öğrenci duyarsızlaşmaya başlar. Alışma ile duyarsızlaşmanın farkı, alışma duyu organlarında gerçekleşiyor. Duyarsızlaşma ise duygularda ortaya çıkıyor. Duyarlılaşma ise organizmanın bir uyarıcıya karşı verdiği tepkinin miktarında ya da şiddetinde artışın ortaya çıkmasıdır. Ee, tekrarlanan uyarıcının etkisi giderek arttığı zaman bu uyarıcıya karşı ortaya çıkan davranış da giderek kuvvetlenir. Mesela e, alnınıza düşen yağmur damlaları normalde sizi etkilemez. Fakat bu uyarımın sürekli tekrarlanması size rahatsızlık yaratır. Duyarlılaşma durumu psikolojik anlamda da ortaya çıkacak bir durum. Örneğin birkaç defa trafik kazası geçiren biri her fren sesinde korku yaşar. Alışma ve duyarlılaşmadaki ortak nokta uyarıcıların tekrarlanmasıdır. Fakat alışmada tepki azalırken duyarlılaşmada tepki artar. Algı, beyne ulaşan duyumların organize edilerek tanıma, anlama ve anlamlandırma işlemidir. Yani duyumların yorumlanması işlemidir.
Bilgi işlemede duysal süreçler uyarıcının önce fiziksel özellikleri, daha sonra da temel bazı özellikleri konusunda bilgi sağlarlar. İşte bunlar şiddet, zıtlık, renk, biçim, hareket gibi özelliklerdir. Algılama işte bu özellikleri anlamlandırma ve nesnelerin ne olduğunu tanımlama sürecidir. Algı duyum sonrası gerçekleşen bir durumdur. Fakat her duyum algıyla sonuçlanmaz. Çünkü aynı anda organizmaya birden çok uyarıcı gelmekte ve bunlar duyumu oluşturmaktadır. Ama organizma aynı anda gerçekleşen duyumların hepsini anlamlandıramaz. Mesela bir sesin duyulması bir duyum ama onun bir korna sesi olduğunun anlaşılması ise bir algıdır. Duyum ile algı arasındaki farklara bakacak olursak, duyum basit fizyolojik bir olaydır. Algı ise karmaşık psikolojik bir olaydır. Duyumda uyarıcılar tek tek değerlendirilir, algıda ise bir bütün olarak değerlendirilir. Duyumda öğrenmenin etkisi yoktur. Bu nedenle her bireyde aynı şekilde gerçekleşir. Algıda ise öğrenmenin etkisi vardır. Bu nedenle bireyden bireye farklılık gösterir. Algı ile ilgili bazı özelliklere bakalım. Algıda değişmezlik. Nesnelerin değişik ortam ya da şartlarda yine aynı şekilde algılanma eğilimidir. Bu değişmezliklerin gerçekleşmesi için nesnelerin önceden algılanmış olması gerekir. Şekil, büyüklük ve renk olmak üzere üç tür algısal değişmezlik vardır. Önceden şekli bilinen bir nesneye farklı açılardan bakılırsa nesnenin eski şekliyle algılanması şekil değişmezliğidir. Örneğin bir pencereye farklı açılardan bakılsa da pencere hep dikdörtgen olarak algılanır. Ya da bir tabak üstten bakınca çember, yandan elips şeklinde görüldüğü halde biz onu hep yuvarlak olarak algılarız. Büyüklük değişmezliği ise önceden boyutları bilinen bir nesnenin nesne uzaklaşıp yakınlaşsa da hep aynı şekilde algılanmasıdır. Örneğin bir gökdelenden aşağı bakıldığında insanlar, arabalar ve binalar çok küçük görünür. Ancak yine normal boyutlarıyla algılanır. Ya da uçaktayken evler çok küçük görünür fakat biz onları gerçek büyüklükleriyle algılamaya devam ederiz. Renk değişmezliği ise nesnenin ışıkta kalan kısmı daha açık, gölgede kalan kısmı daha koyu renkte görüldüğü halde nesneyi bilinen renkte algılama eğilimidir. Örneğin bordo renk bir araba gece siyaha yakın renkte görünmesine rağmen bordo olarak algılanır. Ya da e, gece gördüğümüz bir portakal gri ya da siyah olarak göründüğü halde biz onu turuncu olarak algılamaya devam ederiz. Algı yanılmaları. Algı sürecinde bazen yanlış ya da kusurlu algılamalar olabilir. Bu durum algı yanılmaları olarak ortaya çıkıyor. İki çeşit algı yanılması var. İllüzyon ve halüsinasyon.
İllüzyon, yanılsama, var olan bir nesnenin gerçekte olduğundan farklı algılanmasıdır. Yanılsama fiziksel olaylar ya da psikolojik yaşantıdan kaynaklanır. Bu nedenle iki tür illüzyondan bahsedebiliriz. Fiziksel ve psikolojik illüzyon. Fiziksel illüzyon, duyu organlarının yapısından veya uyarıcının özelliklerinden kaynaklanan illüzyondur. Her insanda aynı yanılgıya yol açar. Yarısı su dolu bardağın içindeki kaşın kırık görünmesi fiziksel illüzyona örnek olarak verilebilir. Psikolojik illüzyon, bireyin içinde bulunduğu psikolojik koşullardan, geçmiş yaşantılardan kaynaklanan illüzyondur ve kişiden kişiye değişir. Rüzgarın ve dalların çıkardığı sesi merdivenden yukarı doğru çıkan hırsızın ayak sesleri olarak algılamak psikolojik illüzyona örnektir. Ya da e, yılandan korkan birinin yerde duran hortumu karanlıkta yılan zannetmesi. Halüsinasyon ise ortada bir uyarıcı yokken kişinin bir şeylerin algıladığını sanması. Yani gerçekte var olmayan bir uyarıcının varmışçasına algılanmasıdır. Örneğin bir kişinin yıllar önce ölen eşiyle yürüyüşe çıktığını söylemesi ya da kapı çalmadığı halde zilin sesini duymak, ellerinin üstünde böcek olmayan birinin ellerinin üstünde böcek gezdiğini ifade etmesi. Halüsinasyon akıl hastalıklarında, ateşli hastalıklarda ya da madde bağımlılığının yol açtığı krizlerde ortaya çıkabilir. İllüzyon ile halüsinasyon arasındaki farklara bakalım. Bu ikisini birbirinden ayırt edebilmemiz açısından önemli. İllüzyonda mutlaka bir dış uyarıcı vardır ama halüsinasyonda gerçekte bir dış uyarıcı yoktur. İllüzyon normal her insanda görülür ama halüsinasyon genelde akıl hastalarında, ateşli hastalıklarda, alkol ya da uyuşturucu bağımlılarında ortaya çıkar. Fiziksel illüzyonda aynı uyarıcılar aynı yanılgıyı oluşturur. Ama halüsinasyon kişiye özgüdür. Yani herkes farklı halüsinasyon görür. Algıda örgütleme ilkeleri. Algıda örgütleme uyarıcıların tek tek değil de organizeli, anlamlı ilişkiler bütünü halinde algılanması olayıdır. Algının bu özelliği sayesinde çevremizi düzenli ve anlamlı olarak algılarız. Mesela bir insanın yüzünü kaş, göz, burun, ağız toplamı olarak değil de bir bütün yüz olarak algılarız. Ya da bir müzik parçası dinlediğimiz zaman tek tek notaları değil, bütünlüğü olan bir melodiyi işitiriz. Öncelikle şekil, zemin, figür, fon ilişkisi. Bütün algılamalarda bir şekil, zemin vardır. Her şekil bir zemin üzerinde yer alarak algılanır. Yani zemin olmadan şekil olmaz. Çünkü şekil zemin içinde anlamını kazanır. Şekil zemin üstünde olan, zeminde göze çarpan, o an dikkatimizi çeken şeydir. Şeklin arka planda kalan kısmı ise zemindir. Şekil ve zemin yer değiştirebilir.
Bir biçimi önce şekil sonra zemin olarak algılayabiliriz. Ama bir biçimi aynı anda hem şekil hem zemin olarak algılayamayız. Ayrıca şekil-zemin ilişkisi bütün duyu organları için geçerlidir. Mesela sokakta yürürken kuş sesini dinlerken şehrin trafiği arka plandadır. Yani burada kuş sesi şekilken trafik sesi zemindir. Ya da oturduğumuz odanın alışılageldiği kokusu zemin, mutfaktan gelen balık kokusu şekildir. Okuduğumuz kitabın sayfaları zemin, kelimeler ise şekildir. Tamamlama, önceden algılanmış nesneler sonradan eksik görülseler dahi tam olarak algılanır. Yani duyu verileri tamamlanır ancak tamamlamanın olması için nesnelerin önceden algılanmış olması gerekir. Örneğin harfleri karışık verilen bazı cümleler vardır. Bunun ilk harfi ve son harfi doğru olduğu sürece aradaki harfler karışık olsa bile biz onları doğru bir şekilde okuyabiliyoruz. Neden? Çünkü daha önce algıladığımız ve bildiğimiz kelimeler. Yakınlık-uzaklık ilişkisi, birbirine yakın nesneler bir bütün halinde algılanır. Yakınlık ilkesinde sembollerin birbirine göre konumu ve mesafesi önemlidir. Örnekte de gördüğümüz gibi noktalar yan yana dizilmiş fakat sol tarafta yatay çizgiler şeklinde algılanıyor. Sağ tarafta da dikey çizgiler şeklinde algılanıyor. Çünkü bu şekilde birbirine yakın olarak dizilmiş. Benzerlik, birbirine benzeyen nesneler bir bütün halinde algılanır. Süreklilik, insan algısı uzanan bir şekli. Devamlılık, yani süreklilik arz eden bir şekli, yönelimine göre bitiş noktasından devam ettirme eğilimindedir. Derinlik algısı, İnsan gözü en ve boy olmak üzere iki boyutludur. Fakat biz bir takım algısal ipuçlarını kullanarak nesnelerin derinliğini de, yani üçüncü boyutu da algılarız. Nesnelerin üç boyutlu en, boy ve derinlik olarak algılanmasına derinlik algısı adı veriliyor. Algıda seçiciliği ve dikkati belirleyen faktörler. Bir iç faktörler, yani kişiden kaynaklanan faktörler. İhtiyaçlar ve güdü. İhtiyacı duyulan şeyleri daha çabuk algılarız. Mesela aç olan birinin dikkatini yiyeceklerin üstüne toplaması gibi. İlgiler, insanlar ilgi duydukları uyarıcıları daha çabuk algılarlar. Mesela gazete okurken erkeklerin dikkatini daha çok spor sayfasının çekmesi. Meslek, insanlar meslekleriyle ilgili uyarıcıları daha çabuk algılar. Mesela televizyonda hava durumu haberi geçtiği zaman denizcilerin ve şoförlerin dikkatini hemen çekmesi. Beklentiler, bir takım beklentilerde olan insanlar bu beklentileri karşısında dikkatlerinin yoğun olması. Mesela telefon bekleyen birinin dikkatinin telefonda olması. Tutumlar, insanlar tutumları doğrultusunda dikkatlerini bu uyarıcıya çok gösterir. Mesela bir futbol takımını tutan kişi gazetede tuttuğu takımla ilgili haberleri hemen fark eder.
Geçmiş yaşantılar ve deneyimler. Daha önceki öğrenmelerin de dikkat üzerinde etkisi vardır. Önceki öğrenmeler şimdiki algıları etkiler. Mesela trafik kazası geçirmiş birisi kaza geçirdiği bölgeden geçerken burayı hemen fark eder. Algıda seçiciliği ve dikkati belirleyen dış faktörler, yani uyarıcıdan kaynaklanan faktörler. Uyarıcının şiddeti ve büyüklüğü. Şiddetli ve büyük uyarıcılar hemen dikkat çeker. Mesela şiddetli bir ses veya şiddetli bir ışığın hemen dikkat çekmesi gibi. Uyarıcının tekrar etmesi, sık sık tekrarlanan uyarıcılar daha çabuk fark edilir. Mesela öğretmenin kalemini tahtaya vurarak dikkat çekmek istemesi gibi. Uyarıcının zıtlığı ve karşıtlığı. Benzer veya aynı uyarıcıların olduğu bir ortamda bu uyarıcılara zıt olan uyarıcılar daha kolay fark edilir. Mesela karla kaplı bir ortamda siyah tavşanlar beyaz tavşanlardan daha kolay fark edilir. Ani değişiklikler, yenilik. Uyarıcıdaki ani değişiklikler dikkatimizi hemen çeker. Mesela odamızdaki eşyaların her zamanki yerleri değiştirildiği zaman bunu hemen fark ederiz. Uyarıcının tuhaflığı, alışık olmadığımız tuhaflıklar, gariplikler hemen dikkatimizi çeker. Mesela yolda yürürken Kızılderililer gibi giyinmiş birisi hemen fark edilir. Uyarıcının hareketliliği, hareketli uyarıcılar daha çok dikkatimizi çeker. Mesela gökyüzüne bakarken kayan yıldızı hemen fark etmemiz gibi.